Selamlar dostlarım, yepyeni bir Terratech sezonu ile karşınızdayım. Biliyorum bu oyunu bayağıdır bekliyordunuz. Ben de bu yazılan yorumlara kayıtsız kalmamak adına bu seriye başlama kararı aldım dostlar. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Hemen yeni bir oyuna başlatacağım. Mücadele olması lazım bizim oynadığımız oyun. Evet, diğerleri değil. Hızlı bir şekilde hikaye moduna giriş yapalım. Ee, bu seriyi yapmamın şerefine dostlar videoları beğenmeyi, kanala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Özellikle beğeni ve yorum yapmak benim için çok önemli dostlar. Serinin devamını istiyorsanız eğer videoları lütfen beğenin. Şimdi oyunumuza dönelim. Evet, klasik inişimizi yaptık oyunda. Evet, oyunun Türkçe şeyini düzeltmişler sanırım. Eskiden çok dandik bir Türkçesi vardı. Tamam, biliyoruz bu biziz. Artık oyunu o kadar çok oynadım ki yaklaşık beş yüz saat, beş yüz beş saat mi ne oynamışım. Oyunun her şeyini ezbere biliyorum neredeyse. Tabi biraz pas, paslanmışlık olabilir dostlar. Bunu da mazur görün. Yaklaşık bir senedir falan oynamadım şu oyunu. Şimdi şunu arkaya koyalım ki ağırlık yapmasın. Besle ateş ediyoruz. Evet, düşman geliyor. Gelsin bakalım. İlk düşmanımızı bir yok edelim. Güzel. Hemen hızlıdan hızlıya arabaya büyütüyoruz abi. Bu arada oyunla ilgili fikirlerinizi özellikle yorum yaparsanız çok sevinirim. Yani abi şunu şöyle yaparsan olur, şunu şöyle yap veya şu şekilde nasıl yapabilirim gibisinden sorabilirsiniz. Bir saniye hacı. Sanırım şöyle daha iyi olur. Heh, tamam, bu şekilde daha iyi. Tabii oyunun bazı yerleri hala Türkçe değil ki artık oyuna çok fazla güncelleme gelmediğini fark ettim dostlar. Yani pek güncelleme getirmiyorlar. Geliyor da tek tük geliyor. Ufak tefek güncellemeler geliyor. Tabii oyunun Türkçe desteğini falan güncellemeyi devam ettirmeyi sürdürmemişler. E doğal olarak oyunun artık tabii popülaritesi azaldı ama hala güzel bir oyun. Buradan alabileceğimiz pek bir şey yok. Bir lamba belki alınabilir. Arkasına takılır ki bizim şu aracın kafasını, abi şu aracın kafasını şöyle ortaya alalım. Yoksa cortlatacaklar kafayı. Canı da azalmış zaten. Okey. Böyle daha iyi. En azından kafamız güvende olur. Arada sıkışık olarak kalırsa. Aha, bir düşman daha. Silahın düşer mi hocam senin? Hadi silahın düşsün. Aa, güzel güzel. Silahını düşürdük. Şimdi şunu şu şekilde yapacağım ki sağlı sollu hızlı ateş, ateş etme olanağı olsun. Şu tekeri alayım. Başka teker sanırım yok. O zaman şuradan şuraya takviye yapacağız. Şimdilik fena gitmiyoruz abi. Evet. Güneş panelimiz geldi. Ve bir tane can topu gelecek. Değil mi? Aynen öyle. Oh, şöyle güzel canımızı bir yenileyelim. Buna gerek yok ya. Şöyle yapalım ha. Şöyle arkada bulunsun bunlar da. Hatta şöyle yapabiliriz bakın. Çok daha iyi bir fikir olarak geldi şu an aklıma. V'ye basarsak da otomatik olarak yere çapalanmış olur. Radarı bul görevi geldi. Gidelim radarımızı bulalım. Şu oyunun ilk safhalarını hızlı bir şekilde geçmek istiyorum dostlar ki oyunda farklı farklı görevler yapabilmeye başladım. Çünkü ilk safhadaki görevler bizim temel görevlerimiz. Bunları yapmak zorundayız ki oyunun devamını getirelim. O yüzden ilk bölümden şu kısımları bir an evvel bitirmek istiyorum. Onu öyle. İki düşman savaşıyor. Patlatırız canım. Bu bir. Hadi yavrum öl öl hadi patla patla. Güzel, bu da iki. Radarımız da düştü abi. Bunu şimdilik takmayacağım. Şimdi e, şu aracı biraz genişletmek istiyorum ama büyük lastik bulana kadar beklesek sanki daha iyi gibi. Şöyle bir şey yapalım. Şunu da şöyle bekletelim abi. Tekerlek, şu tekerleği şuraya koyalım. Bundan sonra tamam, başkasına da gerek yok ya. Araç biraz uzun oldu ufak tekerleklere göre.
Ve çok da mühim değil. Sonuç olarak bizi yine bir yerden bir yere götürtüyor. Batarya bulmamızı istiyor. Batarya da çok önemli. Yere çapalı halde değilken bataryayla canımızı hızlı bir şekilde doldurabiliriz. Tabi bu arada görevlere giderken etrafta çıkan düşmanları da yok etmeyi ihmal etmiyorum. Kendi aracımızı geliştirmek açısından. Tabi araba uzun olduğu için dönmekte biraz zorlanıyor. Silahın düştü mü senin? Ah be, silahı düşmemiş. Oo, bu biraz büyükmüş. Hadi oğlum, hadi oğlum patla. Evet, güzel. Aa, lazerimizi patlattılar ya. Ne güzel bundan düşen lazeri alıp üstümüze ekleyecektim. Neyse şöyle bir canımızı da dolduralım da. Yoksa ön taraftaki bloklar teker teker patlayacak abi. Hasardan dolayı. Güzel. Göreve de gelmişiz. Yanan ağaçta batarya var. on numara beş yıldız. Şunu da şöyle yapalım. Araya koyalım. Dolduralım abi şu bataryayı. Güzel. Return package. Care package sanırım görevden bahsediyor. Şuradaki soru işaretine gideceğiz. Araba uzun olduğu için tabi bayır gibi yerlerde devrilebiliyor. Patla yavrum hadi. Güzel. Sonunda patlamayı başardın. iki adet de on numara silah düşürdü. Senin şu bloğunu ben alayım. Bunlar az sonra bize lazım olacak. Yeni bir araç tasarlarken. Bakın bakın nasıl devriliyor, gördünüz mü? İşte bu birazcık sıkıntı abi. Bu yüzden ne yapacağım? Aracın arka tarafını şu şekilde sağa sola bir tık genişletsem şöyle birer blok. Bu bizim devrilmemizi önleyecektir. Bataryayı her daim dolu tutmakta fayda var. Dolduralım şunu. Öyle gidelim. Okey. Bataryayı da doldurduk. Hadi göreve gidelim. Ne görevi? beş yüz metresi var. İşte bir tane kutu var. Kutuyu açacağız sanırım. Şunları nasıl kapatıyoruz ya? Şöyle ekranda yer kaplıyor bunlar. Kayboldu kendi kendine. Gel hocam gel. Seni de bir patlatalım da. Oo, lastikler. Büyük lastik. Abi dur ya. Neyse. Şu bir tanesini kurtarabildik en azından. Hiç yoktan o bizim işimizi görür. Şu bloklar. Heh, şunları şöyle yanına doğru ekleyelim de. Ulan o bir tane daha lastik vardı. Onu da kurtarabileydik. Çok güzel olacaktı ya. Onu kurtaramadık maalesef. Evet. Bir tane düşman gelecek yüksek ihtimalle değil mi? Ne, neyle geldi? Bir şey geldi. Heh, hiç düşman düşman çıkmadı. Enteresan. Aha işte beklediğimiz performans. Abi sonunda. Dur. Şu ön taraftaki lastikleri kullanacağım. Büyük lastikleri takacağım. Şu şekilde yaparsak çok daha iyi olur. Ondan sonra büyük lastik işte. Ne geliyor? Düşman mı geliyor? Abi ses geliyor ama gelen herhangi bir şey yok. Çok enteresan bir durum. Şöyle yere de kendimizi çapalayalım. Aynı zamanda hızlı bir şekilde bataryamızı da doldurmuş oluruz. Yok mu başka blok? Heh, var var. Olmaz olur mu? Daha sonrasında şu şekilde yapalım. Ha, gayet güzel abi. Şu anda aracımız iyi durumda. Birkaç tane daha büyük lastik varmış. Bunları nereye takalım? Şöyle yerleştirelim rastgele bir yere ya. Bunu kalkan olarak kullanacağım şu şekilde. En azından ön taraftan bir bariyer oluşturur diye düşünüyorum. Radarımız var ama yine de şöyle orta tarafa bir tane takalım. Sonra şundan şöyle bir tane takalım. Can topu kalsın. Hani çok bir işimize şu anlık yaramaz ama yani kalsın şurada. Bir tane şey bulursak onu da oraya yerleştiririz. Bu arada tabii ki şu ortadaki lastikler de büyük lastik olmadığı için birazcık araç ağırlaştı ve sıkıntıya girdi. Evet, Trading Station'a gidiyoruz şu anda. Yani aracımız için aslında mükemmel bir başlangıç yaptık. Çok hızlı geliştik. Gayet güzel. Düşmanlar falan tabii artık dayanamıyor bizim gücümüze. Şurada da bir tane düşman varmış. Haritadan gördüm. Silahlarını patlatmadan öldürebilirsek aslında bunları, ama işte silahları patlıyor. Öyle olunca da tabii doğal olarak ister istemez yani silahlarını takamıyoruz. Dandirik şeyler düşüyor yere yani kısacası. Mesela küçük tekerlek. Küçük tekerleğe artık ihtiyacımız yok. Bize büyük lazım, büyük. Şu ne ya aradaki? Lastiğimizin arasında sıkışmış. Aha, bir tane diyor küçük bir arkadaşımız geldi. Oo, iki tane lazeri var. Hadi yavrum kafa patla. Güzel. Lazerleri düştü. Çok iyi oldu bu. Dur bakayım. Heh, şunu şöyle yaparsam daha iyi sanki. Sonra şuraları dolduralım. Şöyle yapalım. Şöyle yapsak daha iyi sanki. Aynen.
Böyle daha güzel. Şunları şuralara koyalım ki ateş edebilsinler. Güzel güzel abi. Arabayı bayağı geliştirdik. Yani şu an etrafta çıkan düşmanlardan çok çok daha güçlüyüz. Biraz bekleyelim, bir bataryalarımızı dolsun. Ondan sonra yolumuza devam ederiz. Şimdi dostlar Trading Station'a geldik abi. Oo, anten eklemişler bir tane. Böyle bir anten yoktu normalde bunda. Bu sonradan gelmiş sanırım. Evet. Buranın koruyucusu olan bir düşman gelmesi lazım. Şimdi onu bekliyoruz. Evet. Yani hareket edemeyen bir taretmiş. Bu normalde hareket edebilen büyük bir şeydi. Şimdi şuradan gelen malzeme bir çıksın abi bakalım. Oo iyi. Bunu takarım. Diğerleri bir beklesin. Şimdi büyük lastik çıkmış bir tane. Güzel. Tamam. Şöyle yapalım. Şu lastiği de arkaya koyalım. Çünkü arka tarafta daha yüksek bir ağırlık var. O ağırlığı dengelemesi için bu tarz bir şey yapmak çok daha uygun olur diye düşünüyorum. Zaten şu an gereksiz ağırlık var aracın üzerinde. Lastiklerin tartamayacağı bir gereksiz bir ağırlık. Görev alalım. Evet, çarpıcı diye bir görev varmış. İlk görevimizi alalım dostlar. Şöyle bloklarımızı da üzerimize ekleyelim. Taret var. Tareti e, şöyle yapabiliriz. Şu şekilde yaparsak görün, başka silah var mı? Başka da silah yok. Yani böyle yaparsak en azından taretlerin hepsi bir şekilde ateş edebilir hale gelir. Bu ne? Ha, toplayıcı. Toplama malzemesi. Takalım abi. İş yapar. Ayrıca buradan elektriğimizi de doldurabiliyoruz hızlı bir şekilde. Bir bakalım ne var abi? Lastik. Çok önemli ya. Şöyle dört tane alayım. Ya şimdi diyeceksiniz hacı adamlardan falan arabalardan düşürürsün zaten de hacı, onlara düşürene kadar oho onu mu bekleyeceğiz abi? Hemen hızlıca parasını verelim, bastıralım, alalım yani. Araç zor gitmesi en azından çabuk gidelim bir yerlere. Yani şimdi biraz daha iyi bakın. Gayet güzel gidiyor yani. Ama işte şu şeyin kara deliği açılsaydı şu malzemeleri toplar oraya yerleştirirdi. Ama kara delik açılmadı maalesef. Şimdi çarpıcı görevi kaynak toplayıp bir şeyler satmamız lazımmış. Bize de zaten bu kaynak toplama şeyini o yüzden aldırdı. Senin silahın düşmüş, güzel. Şimdi silahını nereye takalım senin? Şurada bir tane boşluk var. Şöyle yapalım. İyi oldu ya, şu an iyi. Şimdi sen bana kaynak topla demiştin değil mi? Evet tamam. Bu kadar yeterli olur herhalde. yüz, yüz liralık malzeme eder burası. Öyle tahmin ediyorum en azından. Yok etmiyormuş. yüz liralık malzeme etmiyormuş orası. Böyle daha iyi. Aa, oyunda map mev- mevzusu varmış. Oyuna bunu getirmeleri çok iyi oldu abi ya. Dur bakayım bir saniye. Nasıl açtım ben orayı? He, şimdi anladım abi. Bakın düşmanların yerlerini falan gösteriyor. Farklı ticaret mekanlarının yerlerini gösteriyor yakındaki. Tabi bunun için yüksek ihtimalle evet koca sarı, Craft Business ve Defense Turret. Hepsini alalım abi. Evet bu özellik güzel olmuş. Kendi map'imizde kullanamıyoruz ama bir Trading Station'da World Map'i kullanabiliyoruz. Umarım bütün Trading Station'larda bu mevzu vardır dostlar. Şimdi artık oyunun başlangıç kısmını geçtiğimize göre daha burada birkaç tane daha varmış. Evet beş tane görev aldık. Şimdi bu görevleri bir sonraki videoda yapalım dostlarım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki terratech videosunda görüşmek üzere dostlarım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.